يا طالب العلم قم لا تنم فإن الزمان أيا طالب العلم قم لا تنم فإن الزمان انقضى وانصرم، فكن ما حييت ضنينا به فظنك بالوقت عين الكرم، وكن حلس درسك وافرح به تكن قائدا في غد للأمم، وبادر شبابك من قبل أن يقطع عزمك سيف الهرم.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Estağfurullah ve etûbü ileyk ya Rabbil alemin. Estağfurullah. Evet. Bismillah. El kavlu fi nefi vücubil aslah. Eslah olanı, yani en uygun olanı e, yerine getirmek, yaratmak'ın Allah'a vacip olduğunu nefyetmek hakkında. Tamam. La yecibu alallahi teala riayetul aslah. La yecibu vacip değildir. Gerekli değildir. Vacip değildir. Alallahi teala, Allahu Teala'ya riayetul aslah, en uygun olanı yerine getirmek. En uygun olanı yerine getirmek Allahu Teala'ya ne değildir? Vacip.
Değildir.
Li'ibadihi, kulları için.
Evet.
Kulları için en uygun olanı yerine getirmek Allah'a ne değildir?
Vacip değil.
Vacip değildir. Ve la riayetus salahi. Yani uygun olanı da, yani kötü olmayanı da yerine getirmek yine Allah'a ne değildir? Vacip değildir.
Değildir.
Lehum, kullar için. Kullar için e, uygun olanı, yani e, kötü olmayanı da yerine getirmek Allah'a ne değildir? Vacip değildir.
Değil.
Hilafen lil mu'tezileti, Mu'tezile'nin hilafına. Mu'tezile Şia. Onların hilafına. Mu'tezile diyor ki e, efendime söyleyeyim, eslah olanı, en uygun olanı yaratmak Allah'a vaciptir diyorlar. Allah'a yükümlülük getiriyorlar. Ve kâle Bişr ibnül Mu'temir, Bişr ibn Mu'temir diyor. Bişr ibn Mu'temir, o da Mu'tezile'den. <clears throat> Ve men tabi'ahu, bir de bu Bişr ibn Mu'temir'e tabi olanlar, Mu'temir'e tabi olanlar ne diyorum? Tecibu riayetus salahi. Yani uygun olanı, yani kötü olmayanı ee, Yani hayra vesile olanı, e, vesi, kötülüğe vesile olmayanı yani ha. Yaratmak nedir? Allah'a nedir?
Allah'a Vacip.
Vaciptir. Salah odur yani ha. Salah nedir? Uygun olan. Yani kötülüğe şey, kötü olmayan demek. Yani ne demek? Hayra vesile olan demek yani. Tamam? Evet. Onu yaratmak nedir? Allah'a vaciptir diyor. Bişr bin Mu'temir. Ve o fasidun. Mu'tezile'nin bu görüşü nedir? Fasit bir görüştür yani. Ha. Niye? لِيَنَّ الْاُلُوهِيَّةَ تُنَافِ الْوُجُوبَ عَلَيْهِ. Çünkü ilahlık üzerine vacipliği nefyeder. Yani ilahsa ona bir şey ne yapamazsınız siz? Vacip kılamazsınız. Tamam?
Belir.
Çünkü e, e, aslah olanı Allah'a, aslah olanı yaratmak eğer Allah'a vacip olsaydı e, salah olanı e, yaratamaz anlamı çıkıyor buradan, değil mi? Bu da Hazreti Allah'ı sınırlamak anlamını ifade eder. Yani bir ilahı ne yapmak anlamını ifade eder bu? Sınırlama, sınırlamak, sınırlama getirmek. Yani Mu'tezile'nin dediği gibi aslah olanı, en uygun olanı yaratmak Allah'a vaciptir dersek burada ne çıkar?
Allah'a sınırlamış.
Allah'a Allah'a vacip olan en uygun olanı yaratmak. Yani uygun olanı yaratamaz. O zaman Allah ilahı ne yapmış oluyorsunuz siz? Sınırlandırma, e, sınırlama getirmiş oluyorsunuz. Onu sınırlıyorsunuz yani. Ona bir kota koymuş oluyorsunuz. Tamam?
Evet.
Bellehu belki e, bellehu yani kainun lehu en yef'ale bi abidihi ma yeşâ. Belki o kullarına dilediğini yapar. İlla ennehu hassal müminine bi lütfin, müminlere müminlere bir lütuf ile ne yapmış? Mümtaz kılmış. Ee, iman lütfuyla değil mi? Müminleri bir lütuf ile ne yapmış? Mümtaz kılmış. Lev feale zelke ma'a cemi'il kuffari. Eğer bunu bütün kafirlere yapsaydı le amenu, e, hepsi ne yapmış olurdu? İman etmiş olurdu. Tamam mı çocuklar? Ama kafirlere yapmamış bunu. Hani kafirlere Allah böyle bir e, imtiyaz vermemiş. Tabi bu da şu demek oluyor. Kafirler e, Allah ezeli ilminde biliyordu ki kafirler ne yapmayacaktı? İman etmeyecekti. Onların ihtiyarı nedeniyle e, Allah ne yapmadı? Onlara e, iman imtiyazı vermedi. Onlar istemediler. Ezeli ilminde Allah biliyordu yani onların iman etmeyeceğini. Tamam.
Ve zâlike fadlun minhu ve keremun. İşte Allah'ın müminleri böyle e, mümtaz kılması e, onun bir fazlı ve keremidir. Velev mena'a zâlike an ba'de abidihi. Velev ki bunu e, bazı kullarından mene etse de, bazı kulları kimler yani? Kafirlerden bunu ne yapsa? Mene etse de yani. Kâne adlen minhu ve kahren. Bu da ne oluyor ondan yine bir adalet ve onun kahrı oluyor. Ve mahmudun fi adlihi ve kahrihi. Hazreti Allah Azze ve Celle adaletinde ve kahrında övülendir. Kema fi fadlihi ve keremihi, fazlında ve kereminde övülen olduğu gibi. Bir de veliyenne fil kavli bi vücubil aslahi alallahi teala iptalu minnetihi ala ibadihi fil hidayeti lehum. Bir de ne vardır? Ee, Allah'a ıslah olanı yaratmak vaciptir dersek, yani en uygun olanı kullar için en uygun olanı yerine getirmek Allah'a vaciptir dersek, değil mi?
Dersin.
Bunda diyor ee, vardır. Ne vardır bunda? İptalu minnetihi ala ibadihi. Kullarına olan e, minnetini, iyilik ve lütfunu iptal etmek vardır. Fil hidayeti lehum, efendime söyleyeyim, onlara olan hidayeti, değil mi?
Belir.
Yani <coughs> Allah kuluna mesela ne yapmış? Hidayet vermiş.
Ne?
E zaten kul ne der orada? E, efendime söyleyeyim. E, zaten bunu bana vermek sana neydi?
Vacip.
Vaciptir. Bunu Allah'tan bir e, iyilik olarak, lütuf olarak ne yapmaz kul?
Allah'ın.
Görmez zaman. Yani ıslah olanı yaratmak, en uygun olanı kul için yaratmak Allah'a vaciptir dediğimiz zaman Allah'ın kullara olan lütufları, iyiliklerin hepsinin neyi vardır? İptali vardır burada. Kul ne diyecek? Zaten sana vacipti ya Rabbi en uygun olanı benim için yaratmak. He? O zaman bu ne değildir? Senin bir lütfun veyahut da iyiliğin değildir der yani.
Değil.
Anladık değil mi?
Allah.
لِأَنَّ مَنْ اَدَّى حَقًّا وَاجِبًا عَلَيْهِ. Çünkü üzerine vacip olan hakkını eda eden لَا مِنَّةَ لَهُ عَلَى الْمُؤَدَّى اِلَيْهِ. O eda edilene bir minneti olmamış olur onun. Eda edilen yani kullara bir minneti, bir iyiliği, lütfu olmamış olur o zaman. Ve li'enne fihi kavlen. Bir de burada ne var? Bir kavl var. Öyle bir kavl ki bitenahi makdurillahi teala. Ve li'enne fihi kavlen bitenahi makdurillahi teala. Tamam mı?
Allahu Teala'nın e, kudretinin efendime söyleyeyim kudret Allahu Teala'nın makdurunun bittiği, yani sınırlama e, kavli efendime söyleyeyim e, e, sözü neticesi ortaya çıkar yani ha. Tamam. Hay, mesela haythu atahu ma huvel aslah lehu. Allahu Teala ne yapmış? En uygun olanı vermiş. Artık daha uygun olanı e, e, daha uygun olan olsa kuluna vermemiş oluyor sanki. Anladık değil mi?
Evet.
Heh. İzlev bakiye fi makdurihi şey'un huve aslahu li abdihi lil abdi. E, kul için daha uygun olan bir şey onun kudretinde olsa ve lem yu'tihi iyyahu ve onu ona vermese kâne cevran minhu. Bu ne yapmış oluyor? Kuluna zulmetmiş oluyor. Anladık değil mi çocuklar? Yani bu görüşte bana bakın, en uygun olanı e, kul için yaratmak Allah'a vaciptir dediğimiz zaman zaten en uygun olanı yaratmış. Tamam. Kul için en uygun olanı yaratmış. Ondan daha uygun olan varsa tamam ve Allah da o kula onu vermemiş olur o zaman. Bu da Allah kuluna ne yapmış olur? Zulmetmiş olur o zaman. O değil mi? O, o halde böyle bir sınırlama ne yapamazsınız siz? Allah'ın kudretini böyle bir sınırlama getiremezsiniz. Yani. Ve yelzemu min haze, bundan da lazım oluyor ki en la yekune lillahi ziyadetü minnetin fi hakkı Muhammedin sallallahu aleyhi ve sellem. Bir de ve yelzemu min haze, bu görüşten lazım oluyor. Yani aslah olanı yaratmak Allah'a vaciptir dediğimiz zaman bu görüşten ne oluyor? Lazım oluyor. Ne lazım oluyor? En la yekune lillahi ziyadetü minnetin fi hakkı Muhammedin sallallahu aleyhi ve sellem. Aa, lem yekun zâlike fi hakkı Ebi Cehil'in. Ebu Cehil'de olandan fazla bir minnet, fazla bir lütuf e, Hazreti Muhammed hakkında vermemiş oluyor. Öyle mi?
Evet.
Ve yelzemu min haza, bundan lazım oluyor. Ellâ yekune lillahi, Allah için olmasın. Ne olmasın? Ziyadetü minnetin. Ziyade bir lütuf. Allah için ne olmasın? Ziyade bir lütuf. Fi hakkı Muhammed'in, Muhammed Mustafa'ya ziyade bir lütuf vermiş olmaması gerekir. Öyle bir ziyade lütuf, lütuf ki lem yekun zâlike fi hakkı Ebu Cehil'in. Ebu Cehil'de olmayan. Tamam.
Evet.
Çünkü niye? Hem Ebu Cehil hem de e, e, Hazreti Muhammed için en uygun olanı Allah ne yapmış oluyor? Yaratmış oluyor. E zaten diyor ki burada ne denilir o zaman? E, Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'a nübüvvet Allah'ın lütfu olarak görülmez bu.
Vacip görülür.
Allah'ın bir lütfu olarak zaten nübüvvet Peygamber Aleyhisselam için en aslah olandı, en uygun olandı. Onu ona yaratmak zaten vacipti. Yani Ebu Cehil'den fazla bir şey vermemiş olur Allah ona o zaman. Olayı kavradık değil mi şimdi?
Evet.
Evet. Evet. Liyennehu liyennehu bir de zaten iman da öyle. Değil mi?
Evet.
Onu da yaratmak Allah'a vacipti zaten. E, Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'da olan neydi zaten? İman. Değil mi? Ve nübüvvet onun şey oluyor, artısı oluyor. E bunların hepsi zaten aslah olan olunca Ebu Cehil'den bir ziyadesi olmamış olur. Bu görüşe göre eğer aslah olanı yaratmak Allah'a vaciptir dersek yani. Tamam. Liyennehu e, çünkü bu düşünce tarzı, liyennehu çünkü bu düşünce tarzı yakulu söylüyor.
Düşünce.
Yani benimsiyor. Efendime söyleyeyim. Feale bi kullu vahidin minhuma gayete ma fi makdurihi minel aslah. Ee, Allah ne yapmış? Vermiş. Bi kullu vahidin minhuma onlardan her birisine, yani Hazreti Muhammed Mustafa ile Ebu Cehil'den her birisine vermiş. Neyi vermiş? Gayete ma fi makdurihi minel aslah. Kudretinde olan o aslahın, yani en uygun olanı son noktasına kadar vermiş. Kudretinde olan o aslahı en son olan noktasına kadar, en son noktasına, en uç noktasına kadar o en uygun olanı vermiş. Tamam değil mi? Evet. وَلِأَنَّ الْاُمَّةَ bir de ümmet ecmaat ala sualil ismeti İcma etmiş. Ne üzerine icma etmiş? Ala sualil ismeti. Allah'tan neyi istiyor ümmet? İsmeti, yani korunmayı istiyor. Vel ma'unete, Allah'tan ne istiyor?
Muhammed.
Yardımı istiyor. Ve tevfik, Allah'tan ne istiyor? Tevfiki istiyor değil mi? Evet. Ve li'ennel ümmete ecmaat ala sualil ismeti vel ma'uneti ve tevfiki değil mi? Minallahi Teala. He?
Evet.
He. Fein atahum zalike, eğer Allah onlara bu e, korumayı değil mi? E, ilahi korumayı ve yardımı ve tevfiki ne yaparsa Allah-u Teala onlara verirse fesualuhum sefehun.
Evet.
O zaman onların Allah'tan korumayı, efendime söyleyeyim e, yardımı ve tevfiki istemesi nedir? Sefeh olur. Yani nankörlük olur. Değil mi? Aptallık olur yani. Zaten Allah'a en uygun olanı yaratmak vacip değil mi kullar için?
Zaten Allah onlara ismeti, o korumayı ve yardımı ve o tevfiki, o değil mi? Yaratacaktı. Vacipti ona zaten en uygun olanı yaratmak. E bunları istemek o zaman ne olur? Anladın değil mi? Aptallık olur yani. Tamam. Evet. Ve in lem yu'tihim, eğer Allah ne yapmasa onlara bunu vermese e, fakat faale bihim el mefsedete. Bu sefer e, ne yapmış olur onlar için? Mefsedeti yapmış olur. Yani kötülüğe vesile olacak bir şey yapmış olur. O ismeti, o mauneti, o tevfiki vermese bu sefer de ne yapmış olur? E, kötülüğe vesile olacak şeyi onlara e, yapmış olur, vermiş olur yani. Tam anlamadık.
Beş.
Verirse zaten verecekti. E, o zaman e, istemeleri, yani verilen şeyi tekrar zaten verecekti. E, verdiği, verdiği halde istemek gibi bir şey oluyor. Bu nankörlük olur. Zaten verecekti. He?
Beş.
Ya da e, zaten verecekti, istemeleri ne olur? Aptallık olur. Tamam? Böyle. E vermezse ne olur? E, kötülüğe vesile olacak şeyi e, o, otur yavrum. E, anlaşıldı değil mi?
Beş.
Vermiş olur yani. Ve keze sualü def'il marad. Hastalığı def etmeyi istemek ve keşfi durri, e, zararın e, ortadan kaldırmasını e, ne yapmak? E, istemek.
İstemek.
He?
Evet.
Efendime söyleyeyim. Caizun. Bu nedir?
Caiz.
Caizdir. Yani hastalığın gitmesini, zararın gitmesini istemek, Allah'tan istemek nedir? Caizdir.
Caiz.
Ya Rabbi bu hastalığımı gider. Ya Rabbi bu hastalığı benden def et demek. Bu nedir?
Caiz.
Öyle mi caizdir? Bel müstehabbun. Belki nedir? Müstehaptır. Fe in kâne maradu vel belâ'u maslahaten. Eğer o hastalık, okuldaki hastalık e, ve o bela onun için bir maslahatsa, ona uygun olan bir şeyse, değil mi? Evet. O, oldu değil mi? Onun yararına bir şeyse, e, fesuâlü izaletiha, onun izalesini istemek el mefsedet.
Bele.
Kötülük, kötü olanı istemek oluyor bu o zaman.
Bele.
Kötü olanı Allah kuluna ne yaptı?
İstemem.
Efendime söyleyeyim, hastalık verdi, bela verdi. Hastalık ve bela kulun yararına bir şeyse ve kul da bunun kalkmasını istiyorsa bunların, bu nedir? Kötülüğü istemek olur Allah'tan. Çünkü o hastalık ve bela nedir? Onun yararına.
Bele.
Yararına olan bir şeyin ortadan kalkmasını istemek nedir? Kötülüğü istemek olur.
Kötülüğü talep etmek.
Ve inkâne zevalu maslahaten. Yok eğer o hastalık ve belanın gitmesi kul için maslahatsa, onun yararına uygun olan bir şeyse ona, he?
Bele.
Fakat feale bihim el mefsed. O zaman Allah onlara ne yapmış olur? Kötülüğe vesile olacak olan şeyi vermiş olur.
Tam anladınız değil mi çocuklar?
Evet.
Oldu değil mi?
Evet.
Bir hasta kul düşünün. Yani hani diyorlar ya onlar, eslah olanı yaratmak, en uygun olanı yaratmak Allah'a vaciptir.
Böyle.
Öyle mi? Bir hasta kul düşünün. Eğer hastalık onun yararınaysa ve kul da ya Rabbi bu hastalığı benden kaldır diyorsa ne demek olur bu?
Kötülüğü talep etmek olur.
Kötü, kötü, kötülüğü talep ediyor Allah'tan. Çünkü hastalık onun yararına.
Böyle.
Yok, eğer hastalığın kalkması onun faydasınaysa o zaman Allah o kula kötülüğe vesile olacak bir şey yaratmış demek.
Zulüm.
Anladınız değil mi?
Böyle.
Evet. Gördünüz mü? Demek ki aslah olanı yaratmak Allah'a vaciptir demek bu tür neticeler meydana getiriyor. Tamam mı?
Böyle.
Evet. وَالَّذ۪ي يُظْهِرُ عَوَارَ مَذْهَبِهِمْ Onların mezhebinin e, çarpıklığını, efendime söyleyeyim, e, kusurunu ne yapıyor? İzhar ediyor, açığa çıkarıyor. Ney? Enne indehum, onların yanında, onların yanında lemme atallahu teala el kafira, Allahu Teala kafire ne yapınca?
Böyle.
Verince, Allah kafire neyi verince?
Verince
Gayete ma fi makturihi, e, kudretinde olan e, minel isti'dadi ve temekkünü, kudretindeki o isti'dad ve temekkünün imkanı son noktasına kadar verince, kudretinde olan imkanı son noktasına kadar verince, tamam mı? Ve ma'azalike, buna rağmen, yani Allah kudretinde olan o e, imkanı son noktasına kadar vermesine rağmen lem yu'min, o kafir ne yapmamış? İman etmemiş.
etmemiş.
E tebeyyene bihâde. Buradan da açığa çıkıyor ki ennehu leyse fi makturihi, Allah'ın kudretinde değildir. Ne değildir? Ma huvel aslahul abdi. Kul için en uygun olan ne değildir? Onun kudretinde değildir anlamı çıkıyor. Tam anladınız değil mi?
Böyle.
Allah, bana bakın. Allah kafire kudret kudretinde şey, olan o aslahı, şimdi o imkanı, kudretinde olan imkanı son noktasına kadar verse, değil mi?
Son noktası. Evet.
Veriyor kafire.
Evet.
Ve kafir de ne yapmıyor? İman.
Etmiyor.
Etmiyor.
E o zaman Allah'ın kudretinde ne var?
Bir eksik.
Eksiklik var. En aslah olanı demek ki yaratamamış anlamı çıkıyor.
Haşa. Böyle haşa.
Tam anladınız değil mi?
Anladık.
Demek ki aslah olanı yaratmak Allah'a vaciptir demiyoruz.
Değil.
Orada tabii şu var çocuklar. Yani kafirin Allah ezelde biliyordu ki onun iman etmeyeceğini.
Etmiyor.
Ezeli ilminde biliyordu. Anlaşıldı değil mi?
O konu geçti zaten. لِأَنَّ الْأَصْلَحَ لِلْعَبْدِ. Çünkü kul için eslah olan, en uygun olan nedir? He? En yu'mine bi ihtiyarihi, kendi ihtiyarıyla ne yapması? İman.
Evet.
Allah da ne yapar? Kulda o imanı yaratır. Tamam mı? E, feyes'ade ve ne yapar? Ne yapması?
Bu.
Saadete ermesi oldu değil mi?
Evet.
E, La en yaktira alel imane. Yoksa imana gücü yetiyor da ve la yu'mine, iman etmiyor, feyeşka, şakî oluyor. Değil mi? Böyle bir şey yok. Tam anlamadık ha.
Evet.
Anlaşıldı değil mi? As, kul için aslah olan nedir? En yu'mine bi ihtiyarihi feyes'ade. Ee, kendi ihtiyarıyla ne yapacak?
İman et.
İman edecek ve böylelikle ne yapacak? Ee, saadete erecek. Tamam mı?
Böyle.
La en yaktira alel imani. Yoksa imana e, e, la değildir. Ne değildir? En yaktira alel imani.
İmana güç yetmiyor.
İmana gücü yetiyor da ve la yu'mine. Ve ne yapmıyor?
İman etmiyor.
İman etmiyor. Feyeşka. Ve ne oluyor? Şakî oluyor.
Böyle.
Böyle değil.
Değil. Böyle.
Eğer burayı kavradık değil mi?
Böyle.
Çünkü bu, burayı anladık değil mi? Çünkü o kim o bir bak bakalım.
Feizen ala zan.
Ha. Dur. Şurayı kavradık mı çocuklar?
Böyle.
Leyse fî makturihim mâ huvel aslahu lil abdi liyennel aslaha lil abdi e, buradan anlaşılan yani. Liyennel aslaha lil abdi en yu'mine bi ihtiyarihi değil mi?
Böyle.
Evet. Feyes'ade değil mi? La en yaktira alel imani ve la yu'mine feyeşka. Çünkü kul, kul için aslah olan nedir? En aslah olan. Kul için en aslah olan nedir?
Kendi ihtiyarı.
Ee, e, kendi ihtiyarıyla iman etmesi ve ne yapması?
Böyle.
Saadete la en yaktira.
Evet.
Yoksa o e, güce sahip alel iman, iman gücüne sahip olması ve la yu'mine ve iman etmemesi. E, feyeşka böylelikle şakî olması böyle değil yani.
Değil. Böyle.
Tamam mı? E, feyden ala za'mihim fealallahu teala bi abdihi. Onların zamine göre, demesine göre Allahu Teala kul için yapmış oluyor. Ma huvel efset, en e, efset olanı. Fi hakkı, en fasit olan yani. Fi hakkı, onun hakkında. La ma huvel aslah lehu. Onun için en aslah olanı yapmamış oluyor.
Kafir için misin?
Tabi. Anlaşıldı değil mi?
Böyle.
Vallahul muvaffiku vel hadi. Allah e, başarıya ulaştıran ve hidayete erdirendir.
Evet.
Evet, o şey için yani kafir için.
Cezakumullah.